E, borsamız yönetim olarak ilk geldiğimizde hedef projelerimizden bir tanesi ilimize iyi bir lisanslı depo kazandırmaktı. Bu aşamada altı ay içerisinde danışmanları çağırdık ve bölgemizde bir lisanslı depo oluşturulmasını, e, bunu nasıl yapacağımızı yönünde bize e, katkılar sundular. Ve biz bu konuda çalışmaya başladığımızda e, eski Toprak Mahsulleri Ofisi'nin depo alanının kiralanması veyahut da satılması yönünde çalışmalara başladık. Bu çalışmalarımız sonucunda Top Lidaş'a ait olan e, arazinin kiralama ve satın alma pazarlıklarına giriştik. Ve e, T M O Lidaş bu bölgede bir açığın olduğunu ve yatırım yaptırılması gerektiğine inandığı için kendilerinin yatırım yapmak istediğini, bizim de bu uyarılarımızın kendilerinde olumlu etki yarattığını görünce Top Lidaş e, ilimize otuz bin tonluk kendi alanı içerisine lisanslı depo yapma ihtiyacı hissetti ve bu bölgemizde ürün alımında çiftçinin ürününün değerlendirilmesine ve esnafın ürün depolamasında, ürün satışında bölgemizdeki sanayicimize de ürünün yakınlığı konusunda, nakliye bedellerinin düşük olması konusunda büyük katkılar sunacaktır. Özellikle buraya gelecek olan nakliyeciler veyahut da ithal buğdayların Toprak Mahsulleri Ofisi'nde yüzde elli ortağı olduğu bir e, yapı olduğu için ithal buğdayların da ilimize depolanmasından dolayı ilimizdeki büyük küçük sanayiciye de büyük katkı sunup nakliyeden tasarruf edeceklerdir. Çok büyük katkı sunacağına, özellikle de çiftçimizin ürününün bu seneki gibi değil de geçtiğimiz yıllarda satımında zorluk çekilen ürünlerinde e, bölgemize satışta herhangi bir sıkıntının artık ben yaşanacağına inanmıyorum. Çünkü ta, e, lisanslı depolarda ELUS sistemiyle elektronik ortamda çiftçimizin malını bir öğretmen, bir doktor, e, bir avukat direkt olarak ürününü alabilecektir. Bundan dolayı da alıcı çeşitliliği oluştuğu için çiftçimiz lisanslı depodan en büyük menfaati sağlayacak gruptur. İlimize şimdiden hayırlı uğurlu olmasını diliyorum. Burada yaklaşık on beş kişi çalışacak, dolayısıyla on beş kişi de bir istihdam sağlanmış oldu ilimize. Şimdiden hayırlı uğurlu olsun diyorum. Sonuçta bu bizim için iki buçuk senelik bir çalışmadır.
Borsamız adına. Bunda da emeği geçen bütün arkadaşlarımıza tekrar teşekkür ediyorum. Borsa yönetimime, borsa meclisime. Çünkü başından beri kendileri de bu davaya inandılar. İlimize bir lisanslı deponun olmasının ilimize büyük katkı sağlayacağına hepsinin temennisi var. Ancak bizim hedefimiz burada bitmiyor. Bizim hedefimiz iki üç yıllık program içerisinde lisans depoyu sürekli dolu tutarak, dolu olmasını sağlayıp kazancın iyi olduğunu gösterip ilimizdeki bu depo miktarının altmış bin tona çıkarılmasını sağlayarak ilimize daha büyük katkı sağlamasını bekliyoruz. İnşallah bu da oluşacaktır. Çünkü biz buna inanıyoruz, yürekten güveniyoruz. Çorum ilimize otuz bir bin beş yüz tonluk lisanslı depoyu kazandırmış bulunmaktayız ve lisans belgelerimizi de aldık. Şu andan itibaren ürün almaya geçiyoruz. İlimize hayırlı uğurlu olsun. Özellikle çiftçilerimize, esnafımıza ve sanayicimize büyük bir hizmet sunacağımıza inanıyoruz. Doğru, dürüst ve ilkeli bir çalışmayla borsamız ve lisans depomuz ilkeli olarak çalışacaktır. Teşekkür ederim.